Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Modu yükledim ama 90 level istiyor abi box için. Yani 90 level olmamız lazım. Yani modu yükledik ama gene bir işimize yaramadı abi. Level kasmamız lazım. Şu an levelimiz 67. <coughs> Aslında az kalmış. Videoya girmeden önce de kristal arıyordum. Bir tane kuş evcilleştirdim abi. Ama bir saldırdılar bana. Meftah. Öldüm. Yapacak bir şey yok abi. Umarım yememişlerdir kuşumu. Aydınlatalım abi ya. Karanlıkta da önemli. İnşallah yememişlerdir abi kuşu ya. Kuşum kuşum güzel kuşum. Demin bana saldıran buydu abi. Beni delik deşik etti resmen. Yalnız kuşu yemişler abi ya. Uf. Şaka gibi ya. Gene mi? Hayır hayır, burada abi. Güzel. Güzel abi, kuşum burada. Sana bir sıksam abi güzel. Şu an narkotikle hiç uğraşamam abi. Bana et lazım. Yalnız aga bunlar birbirine girmiş, fena girmişler. Yalnız şu ölmek üzere abi. Biraz yardım etsek. Demin beni öldüren buydu. Demin beni mahvetti abi ya. Ne ya abi, niye verelim? Sağlığa verelim abi ya. Sağlığa verelim, iyidir. Gitsin abi de şu eti alalım biraz ya. Ha, bu da ölmüş. Ahı gitmiş, vahı kalmış. Güzel abi, şu kuşu da bir evcilleştirdik mi tamamdır bizim işlem. Aga kuş nerede be? Kuş kaybettim yine. Ya oğlum senin için başıma gelmeyenler kalmadı. Al koçum yarasın tosunuma.
Şimdi bize kritin lazım abi. Kitin lazım. Kitini de bulacağız artık, yapacak bir şey yok. Madenleri alalım. Madenleri alalım. Es geçmeyelim. Es geçmeyelim. Seviye mi aldım abi yine? Çok güzel abi. 68. Geriye kaldı 12 level. Üretim yeteneğine verelim abi. Öbür bölümde şu evi halledelim abi. Evi bitirelim artık. Şu kuş çok işimize yarayacak ya farm için. Bunu öldürmeden eve götürmek lazım. Eğer öldürmeden eve götürürsek çok güzel abi. Diğer bölüm evi tamamlarız en azından. Ondan sonra da devam abi. Ben 90 levele kasarım abi bunu. Her şeyi hazırlarım. Ondan sonra gelsin farmlar abi. Ondan sonra hayvan demlemeye devam. Yalnız şuna bayıltabilirim aslında. Bunun canı çok azdır ha. Ya ölür. Ya bir sal beni be. Ops. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Yarın yok gibi kaç. Aga manyak beni yedi bitirdi yemin ediyorum be. Tamam anladım oğlum, susadın ama ben bir su içeyim abi. Hem deniz kenarında belki kitin bulabiliriz abi. Hem de ona bakalım. Bir kabuklu hayvan denk gelirse öldürür. Bize bir kabuklu hayvan lazım abi. Kabuklu hayvan lazım bize.
Bu ne aga, bu korna sesi nedir be? Bir delikanlının daha başı yanmış belli gençler. Evlenin aga, evlenin. Bu ne abi ya? Bu yerleştirdiğim bölgede gerçekten bir tane hayvan yok, ben anlamadım. Ya da modlarda bir sıkıntı var abi, ben anlamadım ya. Çok az bir hayvan var. Galiba onu ayarlayamadım ben. Sıkıntı büyük abi. Şuna baksana abi, bir tane hayvan yok ya. Bu nasıl bir bölge? Aha, uzun pişmiş kelle geliyor abi. Bu bizim cümşüt. Oo, oo, oo. Bu bizim cümşüt abi. Bundan çıkmadı galiba ya kitin. Tamam oğlum, acıktım biliyorum ama şu kuşu almam lazım. Lan ben de saldıracak zannettim. <laughs> Kaçtı ya lan. Aga be. Korkuttun beni be. Tamam oğlum. Tamam, sık dişini, sık dişini. Ya bunlar kapışıyor. Şunlar çıkar büyük bir ihtimalle. Bunun ölmesini mi beklesem acaba? Tamam oğlum. Tamam be. Üfleyip durma be. Üfleyip durma. Ne üflüyorsun? Anladık. Acıktın. Acıktın biliyorum, acıktın ama ne yapalım? 2 dakika sık dişini be. Hayır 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 hayır. Ops. Ops. Güzel bir inişti abi. Umarım bizim kuşu yine yemezler aga. Yani 4. bölüm oldu, hala bir tane kuş avlayacağız da. Demleyemedik gitti abi ya. Güzel abi, hala uyuyor mışıl mışıl. Oh! Ne zaman uyanmayı düşünüyorum beyefendi?
Şu etin yarısını ver bana sen. Güzel abi, bu bir 2-3 dakikaya kalkar hacı. Bunu öldürebilir miyim? Güzel bir soru. Kaçak aslında bunu buga soksam öldürürüm aga. Ama buga sokmam lazım bunu. Aga bu hayattan mı küsmüş lan? Bu niye saldırmıyor abi? Lan bana da mı küstün? Çok fazla kanaması var abi. Bunu öldürürsek bu bize kitim verir abi. Yalnız ok yetmeyecek. Çok güzel abi. Çok güzel. Su iç diyor. Güzel abi, güzel. 500 tane verdi abi. Hemen şunu öğrenelim abi. Kuşla hemen bir buna armor basmak lazım aslında da. Ver abi, fiziksel hasar versen bize. Nerede abi bizim bu civciv? Daha uyanmadım ya. Oğlum haydi be. Kaç oldun kaç. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer bir bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizin için de çok teşekkür ederim. Şu an burada bitirmek istiyorum abi. Diğer bölümde evi tamamlamaya çalışırız. Kuşu eğittiğimiz güzel oldu abi şimdi. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.